Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi yanımda Ramazan, Semih. Semih biraz arkada olsun. Semih, Talha bir de ben varım. Bugün dördümüz üst direk yani crossbar challenge yapacağız. Umarım eğlenceli bir video çıkar. İlk başta ben başlayacağım. Sonra Ramazan, sonra Semih, sonra Talha. İki tane üst direk vuran kazanacak, onu söyleyeyim. Bu arada seyirciler de var birkaç tane, orada göstersin.
Selamun aleyküm.
Biraz bir kısmı da orada kendi hallerinde oynuyorlar ama şimdi hemen videoya uzatmadan başlayacağız.
Şunu da göster. Aynen başlayayım.
İlk vuruşta ben başlıyorum. Bu arada belirli bir yerden açacağız topu, onu da söyleyeyim.
Daha gitti. Eren abi Doğu'yu da gösterin.
Tamam. O da orada çıkar. Ver sen topu.
Nerede atıyorsun? Biraz
Yok yok, çizgi bura. Herkes buradan atacak.
Bu ne?
Ya herkes buradan atacak abi.
Oğlum videoya gireceğiz.
Ya.
Videoya gireceğiz daha.
Şimdi başlıyorum.
Oğlum şimdiden girdik ha. Şimdiden girdik, o video çekiyorlar şimdi.
Bir de bir attım.
İkincide herkes böyle bakıyor.
Şimdi sıra Ramazan'da.
İkinci şey yaptı.
Dediğim gibi iki tane vuran kazanıyor. Videoyu da çok uzatmak istemiyoruz. Daha çok bu içeriklerin gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben abone olurum Eren abi. Ama atamıyor ya.
Ramazan'ın vuruşu dışarıda.
Ben olurum abi, ben
Bu arada Ramazan'ı da tanıyacak olsanız Ramazan lise 2'ye geçti arkadaşlar.
de. Ben like atmayı bilmiyorum.
Çok iyi kaleci, onu da söyleyeyim. Okul takımında kaleciydi zaten kendisi.
Penaltı şu tane vardı ha.
Semih de attı. Semih'le ben bir. Ramazan 0 şu an öndeyiz.
Ne yapsam ben böyle gir, tamam mı? Tamam mı?
Efe yerden attı.
Hadi Eren abi hadi. Hadi Eren abi.
Şimdi tekrar bende.
Tamam mı?
Ulan
Eren. Bak atarsın yere başı. Ya direkt olmaz mı ya?
çok yerden attım ya. Çok yerden attım. Yan direğe vurdum.
Birazcık daha yukarı. Uy. Kuş uçtu. Bakın kaptan.
Sen vuruyorsun değil mi? Sen vuruyorsun.
Ya bakayım.
Ramazan da vurdu. Ben Ramazan, Semih 1, Efe 0. Tek 0 olan aramızda şu an Talha Efe.
Ama ben sıfır değilim.
Helal.
Ben 3'üm.
Gol.
Ben 5'im. Ben 8'im. Dünyanın en yüksek sesi.
Çoban
Aa, sıra.
Efe 1.
Bak
Şimdi
Hadi Ronaldo. Hadi Ronaldo.
Arkadaşlar bu arada 2'de bitiyor. Abim atarsa öbürleri de atamazsa o kazanıyor. Ama öbürü de atarsa, herkes atarsa
Bu sizin için gelsin arkadaşlar.
baştan başlıyor.
Attı. Beyler sakin, beyler sakin, sakin.
Bir dakika beyler, daha öbürleri de var.
Seyircileri dışarı alalım arkadaşlar lütfen.
Allah Allah Allah.
Bir sevinç heyecanı yaşandı arkadaşlar şu an. Diğerleri de atamaz da zaten ben kazanıyorum.
Efe'nin şansı yok şu an değil mi?
Hadi
Aynen Efe direkt elendi zaten.
Efe abi. Dışarıya at Efe abi.
Niye eğlendim ya ben?
Ramazan abi sen de dışarıya at.
Hayır, birisi atarsa ben de geldim, öyle bir şey yok.
Aynen
Baştan
Evet tamam.
Efe.
baş.
Efe de iki tane attınca koşacağız ha.
Sıfırlandı. Hadi Ramazan, hadi Ramazan.
Aynen. Efe. Efe.
Ramazan kıl payı kaçırdı.
Efe.
Semih atamazsa bende. Semih atamazsa bende. Bende bu oyun Semih atamazsa.
Hayır. Ben de atamazsam.
Semih biraz daha yak.
Ben.
Semih biraz daha yak.
Aa doğru, Semih atamazsa kazanıyor. Hadi Semih, hadi sana güveniyoruz.
Semih abi atma. Atma. Atma dışarıya. Dışarı.
Ben kazandım. Beyler.
Allah.
Arkadaşlar çok iyi bir video oldu.
Bravo.
Başka videolarda, içeriklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.